Yurt içinde terör örgütü P K K'ya yönelik başlatılan Eren Kış Operasyonları büyük bir başarıyla devam ediyor. yedi ilde yürütülüyor bu operasyonlar ve Eren Kış Operasyonları kapsamında da şu ana kadar terör örgütü P K K'nın kullandığı çok sayıda barınak imha edildi. Yine operasyonlar kapsamındaki aramalarda da terör örgütü P K K'ya ait silahlar, mühimmat ve çok sayıda patlayıcı madde ile uyuşturucu maddeleri ele geçirildi. Eren Kış Operasyonları yedi Kasım'da başlamıştı. Şırnak, Hatay, Diyarbakır, Bingöl, Hakkari, Siirt ve Tunceli'de yürütülüyor bu operasyonlar. beş yüz yirmi iki timden oluşan yedi bin üç yüz yetmiş bir personel yine bu operasyonlarda görev alıyor. Jandarma Komando, Jandarma Özel Harekat, Polis Özel Harekat ve güvenlik korucuları da yine bu operasyonda görev alıyor, katılıyor. Eren Kış operasyonlarında senin de ifade ettiğin gibi şu ana kadar iki terörist etkisiz hale getirildi ve yapılan aramalarda da terör örgütü P K K'nın kullandığı yüz yetmiş yedi barınak, barınak, sığınak ve depo tespit edilmişti. Yine bu depolar ve mağaralarda güvenlik güçlerimiz tarafından kullanılamaz hale getirildi. Operasyonlarda çok sayıda silah, üç bin üç yüz yirmi mühimmat, seksen kilogram patlayıcı madde ve on dokuz el yapımı patlayıcı, on el bombası, iki keskin nişancı tüfeği, sekiz yüz altmış yedi kilogram uyuşturucu ve yaklaşık bir buçuk ton yaşam malzemeleri ele geçirildi. Eren Kış operasyonlarıyla terör örgütü P K K'nın kış üstlenmesine müsaade edilmiyor, fırsat verilmiyor güvenlik güçlerimiz tarafından. Operasyonlar tüm hızıyla devam ediyor. Bu on beş günlük bilanço bu şekildeydi. Bunu aktardık. Yeni gelişmeler oldukça da paylaşmayı sürdüreceğiz.